Arkadaşlar merhaba. Akbank'ın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bunların nakit döndürme süresi falan filan yok. Net yabancı para pozisyonundan başlayacağız. Net yabancı para pozisyonu şu anda 17 milyar 871 milyon artıda. O da öz kaynakların 7.74'üne denk geliyor. Dolayısıyla dolardaki artış Akbank'ı kısmi bir etkisi olur arkadaşlar. Çok da fazla olmaz. Kısmi, çünkü varlığı pozitif, yani ondan dolayı kısmi bir etkisi olur. Gelelim esas zurnanın zırt dediği yere. Burada gördüğünüz her şey çeyreklik arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Bu enflasyon muhasebesi yapmadığı için hem geçen yılla hem de bir önceki çeyrekle karşılaştırma imkanımız olacak. Hasılat geçen yıl her 100 liralık öz kaynağıyla %40.5 hasılat yaparken bu oran şu anda 59.4'e yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 56.3'müş. Dolayısıyla hasılat da önemli bir artış olmuş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, en iyi artışlardan birisi arkadaşlar son 10 çeyrektir, öyle söyleyeyim. Hasılatta ciddi bir artma var. Peki gelelim FAVÖK'e arkadaşlar. Hasılatta nasıl bir artma varsa da FAVÖK'ü görüyor musunuz arkadaşlar? FAVÖK'te da o oranda bir azalma var. Neden? <laughs> Evet arkadaşlar. Sürümden kazanmaya çalışmış daha doğrusu. Yani kazanamamış. Bu onu gösteriyor bize arkadaşlar, değil mi? Hasılat artmış ama ben sürümden kazanacağım demiş. Gittikçe kar marjlarını düşürmüş. Şunu da açayım bir. Evet. Şimdi geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %18.2 FAVÖK üretirken şu anda 4.97 olmuş. Bir önceki çeyrek 5.81'miş. Bu da her çeyrekten kötü olmuş. Ve gördüğünüz gibi son 10 çeyreğin en kötü performansını göstermiş. Hasılat nasıl ki en iyi performans ama FAVÖK en kötü performansı olmuş. Net kâra bakalım. Net kârda da arkadaşlar gördüğünüz gibi son 10 çeyreğin en kötü performansı yine. Değil mi? Geçen yıl bu zamanlar net kârda 12.06 iken şu anda 4.08'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 5.12'ymiş. Bu da her çeyrekten geri olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar FAVÖK aşağıda, net kar aşağıda çeyreklik olarak. Sevgili arkadaşlar gelelim öz kaynak büyümesine. Öz kaynak büyümesi de 4.7 arkadaşlar şu anda. Bir önceki yıl aynı çeyrekte neymiş? 11.48'miş. Oradan 4.26'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek 3.58'miş. Bu geçen yıla kıyasla oldukça aşağıda. Bir önceki çeyrekten hafif iyi. Buna da bakalım şöyle son 10 çeyreklik böyle rakam görüyor musunuz? 1.30, 3.58, 4.26 yok değil mi? Hiç böyle rakam yok. Evet.
Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İşler iyi gitmiyor. Yıllık öz kaynak büyümeye bakarsak yıllık öz kaynak geçen yıl 56.2 iken şu anda 21.1'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek de 29 olmuş. Yani tel tel dökülüyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi tarihsel çarpanlarla cari çarpanları bir kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 1.37'ymiş. Şu anda 5.39'da en düşüğünün 3.93 katı. Arkadaşlar 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.39'muş. Şu anda 1.12. O da en düşüğün 2.88 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de oldukça yüksek 6.20. Ben 1.8'de 2'yi kabul ederim. Bu da oldukça yüksek bir rakam arkadaşlar. Zirve fiyatımız 70.75, zirvesinden 29.44 aşağıda. Bilanço geldiğinde 49.68'miş. Oradan anca 0.5 gibi bir yukarı rally yapmış arkadaşlar. Şimdi bir ölçüm yaparak şirketin getirisiyle enflasyon ve faiz getirisini, özellikle de faiz getirisini kıyaslayarak şirkete bir değer biçmeye geldi. Şirketin birim başına düşen öz kaynağı 44.42. Bak son 4 çeyreğe bakıyor musunuz arkadaşlar? Bakıyor musunuz? Ne gibi gelişme var? Değil mi? Şu son 4 çeyreğe baktığınızda ne gibi? Allah için ne gibi gelişme var? Hiç değil mi? %10 işte. İşte bu yani. <laughs> Gerçek bu. Evet. Şirketimizin defter değeri 44.42. Onu mevcut büyümeyle çoğaltırsak %21.1 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortalama kazancınız 9 lira 35 kuruş olacak. Peki bunun için ne veriyorsunuz? 49.92. Bunu götürüp yan bankaya faize yatırsanız alacağınız faiz 26.96. Yani şirketin getirisinin 2.88 kat yukarısında. Yani Akbank'a para yatıracağınıza Akbank'a yatıracağınız parayı efendim işte Yapı Kredi'ye faize koysanız Akbank'ın size kazandıracağının 2.88 katını kazanırsınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bunun böyle olabilmesi için, yani bu fiyatı hak etmesi için ne olması lazımmış? En az büyümesinin 60.69 olması lazım. Bakın büyümemizi değiştirelim. Bakın şirketin getirisiyle enflasyon ve faiz getirisi eşit oldu değil mi? Birinci koşul neymiş? Birinci koşul büyümesinin 60-69 olacak. İkinci koşul fiyat burada olsaydı ne diyecektik? Bakın fiyatımızı değiştirelim. Fiyat burada olsaydı yine şirketin getirisiyle enflasyon ve faizi getirisi eşit olacaktı. Şirket dengede olacaktı arkadaşlar. Ve biz de 17.32 hak ediyor diyecektik. E'si şu.
Ya öz kaynak büyüyecekmiş 60-69 ya fiyat 17.32'ye gelecekmiş. Bunu kim söylüyor? Ben söylemiyorum. Matematik söylüyor arkadaşlar. Matematik bize bunu söylüyor. Ya olmaz mı olmaz gelmez falan. Lan gelmiş ya daha önce defter değerinin 0.40'ını görmüşüz. 4 kere 4 16. Bu kadar basit, bunu görmüş yani. Daha önce görmüş, yine görmez mi? Bilmiyoruz. Kaldı ki beni de ilgilendirmiyor. Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin getirisi, alternatif getiri ve onunla olan korelasyonu sonucu. Yani şirketin defter değeri, onu büyütme potansiyeli, öz kaynakları büyütme potansiyeli ve alternatif getiri olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Şu andaki mevcut koşullarla 17.32. Bu kadar basit. Çünkü faizde değişen bir şey olmadı. Faiz de düşerse %10, bu da %10 değer artar. Bu kadar basit. Faiz ne kadar düşerse bunun da değeri o kadar artar. Faiz yükselirse bunun da değeri o kadar düşer. Arkadaşlar bu iş böyle. Burada neden geleceği tahmin etmedik? Çünkü enflasyon muhasebesi yapmadı. Enflasyon muhasebesi yapmadığı için gelecek tahmini yaparsak yanlış sonuçlar çıkar. Yıl sonu yapar yapmaz bilmiyoruz. Çünkü burada para var. Parayı neyle değerlendireceksin ki? Para ancak rantla çoğalır. Başka türlü çoğalması mümkün değil. Faiz de çoğalır. Yani bunların para, şeyi de ham maddesi de paradır arkadaşlar. Birbirine sürterek çoğalmaz ki bu. Evet arkadaşlar, fiyatın ne olacağını bilemem. Tekrar 70'e gider, oradan 700'e gider. Ben bunu bilmem mümkün değil. Dediğim gibi ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Mevcut koşullarda ya ne yaptın işte 44 lira 42 kuruş adamda para var, sen ona 17 lira veriyorsun. Evet. Çünkü büyütemiyor ki. Reel anlamda para kazanamıyorsun. Bak enflasyon kaç? 54. Bu ne büyümüş? 21.1. Ya kendisini koruyamamış ki. Değil mi? Bir, faizin altında, enflasyonun altında bir getiri yapmış. Kendisini koruyamayan, kendisini çoğaltamayan, büyütemeyen bir şirketin yatırımcısına da faydası olmaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Daha önce nasıl ki işte 0.39'a gelmişse tekrar gelir gelmez bilmiyorum ama matematik bize 17.32'yi işaret ediyor. Orası bunun değeridir diyor. İşte bu nedenle defter değerinin şirketler altında ya da üstünde fiyatlanabiliyor. Sen ne kadar kazanırsan değerin o kadar artar, ne kadar az kazanırsan değerin o kadar azalır arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda bankacılık sektörü zaten tukaka, öyle söyleyeyim. Fiyatlara bakmayın, fiyatlar aldatıcıdır. Zaten zirvelerine gittiğinde ben 1,5 ay önce bunun canlıda Fintables beni konuk etmişti. Ben de onu canlıda arkadaşlar ne yaptım? Dile getirdim değil mi? Borsada realize olduğumu, tamamen çıktığımı söyledim. Nedeni bankalardı. Bankalar böyle usulsüz gidiyordu. Şimdi %30 maalesef ciddi oranda aşağıda. Ben bu sektör şu anda ciddi oranda hastalanmış.
Ben kimseye bankacılık sektörünü şu aşamada faizler düşmeden, reel olarak kazanç olmadan herhangi bir yatırımın faydasının olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ayrıca hep kötü bilançoları yayınlıyorsun. İyiler nerede? Diyorsunuz ya işte iyiler o üyelere özelde arkadaşlar. Oradan katıl butonunu seçiyorsun. Gaziantep baklavasına üye olursan iyilerini de orada görüyorsun. Ayrıca sana telefon desteği, WhatsApp desteği, her türlü hangisi olursa olsun bütün hisseler hakkında hem canlı hem de yazılı, görsel neyse destek de sunuluyor arkadaşlar. Güzel videoları da orada görüyorsun. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın dediğimiz gibi bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.